Alp Er Tunga cesur ve bilge bir hükümdar olarak Saka Türklerinin başında uzun yıllar savaşlar yönetmiştir. Onun en büyük rakibi İranlılar, özellikle de Med hükümdarı Keyhüsrev'dir. Alp Er Tunga birçok sefer düzenleyerek İran topraklarını tehdit etmiş ve büyük zaferler kazanmıştır. Ancak İranlılar Alp Er Tunga'yı savaş meydanında yenemeyeceklerini anlayınca bir plan yapar. Keyhüsrev Alp Er Tunga'yı bir barış görüşmesi bahanesiyle davet eder ve burada onu hileyle öldürür. Alp Er Tunga'nın ölümü Saka Türkleri arasında büyük bir yas yaratır. Onun için yakılan sagular, Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügati Türk adlı eserinde yer almıştır. Ayrıca Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig adlı eserinde de Alp Er Tunga'nın bilgeliği ve kahramanlığı övülmüştür. İranlılar Alp Er Tunga'yı Efresiyap adıyla anarken Orhun yazıtlarında onun adına düzenlenen bir yuğ töreninden bahsedilir. Tarihçi Mesudi ve diğer kaynaklara göre Göktürk hakanları bile kendilerini onun soyundan saymıştır.